Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. dokuzuncu sınıf soru çözüm videolarımızda devam ediyoruz. Bugün edat, bağlaç, ünlemle ilgili soru çözümü yapacağız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde hem edat hem de bağlaç kullanılmıştır diye bir sorumuz var. Soruya başlamadan önce edat ve bağlacın ne olduğunu kısaca hatırlayalım. Bağlaçlar cümleleri ya da eş görevli sözcükleri birbirine bağlamaya yarayan yapılardı. Edatlar ise tek başına anlamı olmayan cümle içerisinde anlam ilişkisi kuran yapılardı. O zaman cümlelerimizi okumaya başlayalım. Yıllardan beri komşumuz olan Mahmut Çavuş'un lakabı da Topal'dır. Dan beri ifadesi bizim bir edatımızdı. Hemen altını çizdik. Lakabı da derken bağlaç olan da d'yi her zaman ayrı yazıyorduk. Burada da ayrı yazılmış bir da d ile karşılaştığıma göre bir bağlacım vardır diyebilirim. Birinci cümlede hem edatı hem bağlacı bulmuş oldum. Fakat diğer cümlelerimize de bakalım. Aslında Topal Mahmut diyenlerin sayısı Mahmut Çavuş diyenlerden daha çoktur. Daha ifadesi bir edattır. Fakat bağlacımız olmadığı için doğru cümlemiz olamaz. Kimseye minnet etmediği, yalanı dolanı sevmediği, haksızlığa zerre kadar, yine kadar bizim edatımızdı. Tahammülü olmadığı, sakat kaldığı için yine edatımızdı. Namı topaldır. Cuma namazından sonra, dan sonra ifadesi bizim bir edatımızdır. Yolda rastlaştık. Buradaki da d ise bulunma hal eki olduğu için bağlaç olarak kabul edemem. Okul durumumu sordu. Babamın bel ağrılarını, ölen muhabbet kuşlarımızı bile hatırladı. Bile yine edatımız oldu. Sadece birinci cümlede hem edat hem bağlaç görmüş olduk. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç zarf türündeki sözcükleri birbirine bağlamıştır diye soruyor bana. Hemen hatırlayalım. Bağlaçlar eş görevli sözcükleri birbirine bağlama görevini üstlenen yapılardı. Eş görevli cümleler de olabilirdi. Bana bu soruda neyi soruyor? Bağlaçların bağladığı sözcükler zarf olsun. Zarflar neydi? Hemen onu da kısaca hatırlayalım. Fiil, fiilimsi, diğer zarf türündeki sözcükleri ve sıfatları niteleyen sözcüklere biz zarf diyorduk arkadaşlar. Öncelikle bağlaçların altını çizip bağladığı sözcüklerin hangisi olduğunu görelim. Bir orayı bir burayı arayıp durdu iki saat boyunca. Bir bir sözcüğü burada bizim bağlacımız, tekrarlı bir bağlaç vermiş bize. Gerek Erzurum'un gerek Balıkesir'in derken gerek sözcükleri bizim yine bağlacımız, tekrarlı bir bağlaç. Elbisesindeki kırmızı ve beyaz renklerin uyumu dikkat çekiyordu ve sözcüğü burada bizim bağlacımız. Ha bugün ha yarın gelirim derken ha ha sözcükleri yine bizim tekrarlı bir bağlacımız. Ne elma şekeri ne oyuncak ayı derken yine N N sözcükleri bizim tekrarlı birer bağlacımız. Tekrarlı bağlaçları da bulduk. Normal bağlacımızı da bulduk. O zaman bağladığı sözcüklerin türüne bakmam gerekiyor.
Arayıp durdu iki saat boyunca nereyi aradı diye sorduğumda bir orayı bir burayı isim türünde sözcüklerle karşılaşıyorum. A şıkkında o zaman bağlacım benim ne yapmamış? Zarf türündeki sözcükleri bağlamamış. Gerek Erzurum'un gerek Balıkesir'in türküleri ilham verir bana derken Erzurum'un ve Balıkesir'in sözcükleri isim türünde birer sözcüktür ve bağlaçlar burada tamlayan olan iki sözcüğü birbirine bağlamış. O zaman B şıkkım da benim doğru cevabım değil. Elbisesindeki kırmızı ve beyaz renklerin uyumu dikkat çekiyor. Kırmızı ve beyaz sözcükleri önündeki renk sözcüğünü nitelediği için sıfat türünde iki sözcüğü birbirine bağlamış benim bağlacım. Ama ben ne arıyordum? Zarf arıyordum. Ha bugün ha yarın gelirim. Ne zaman gelirim? Bugün yarın sözcükleri gelmek fiilini nitelediği için ben bunlara ne diyeceğim? Zarf türünde sözcükler diyeceğim ve doğru cevabım D şıkkı olmuş olacak. Ne elma şekeri ne oyuncak ayı bebeğin ağlamasını durdurabilmişti. Oyuncak ayı ve elma şekeri burada isim, cümlede ise özne görevinde kullanılmış iki sözcüktür ve yine zarf türünde kullanılmamış oluyor. Aşağıdaki dizelerin hangisinde gibi edatıyla kurulan öbek diğerlerinden farklı bir görevdedir? Şimdi öncelikle gibi sözcüğünün geçtiği kısımların altını çizip kurduğu öbeklere bakmam gerekiyor. Sonra da görevlerini bulacağım. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, durmadan çalkalanan bir kızıl deniz, bir damla yaş gibi, rengini dünyaya ilk defa sunan adsız bir çiçek gibi, eviniz kutu gibi küçücük bir evde, sarmaşıklarla balkonu örtük bir evde. Şimdi gibinin oluşturduğu grupları ne yaptık bulduk. Görevlerine bakalım. Eğer bir soruda bana farklı bir görev sözcüğünü kullanıyorsa burada yapmam gereken bu kurulan öbekler isim görevinde mi, sıfat görevinde mi yoksa bir zarf görevinde mi kullanılmış, buna dikkat etmek. Bunu bulduktan sonra soruyu zaten bitirmiş olacağız. Herhangi bir heyecan panik haline de gerek kalmıyor. Çok zormuş gibi gözüken ama aslında teknik olarak çok kolay bir soru. Sıra dağlar gibi duran. E, duran sözcüğü sekizinci sınıftan da hatırlıyoruz. Bir fiilimsi olduğuna göre o zaman ne olacak bu? Gibi zarf olacak. Çünkü ne yaptı? Önündeki fiilimsiyi niteledi.
Şimşek gibi çakan, çakan ve coşan sözcükleri yine sekizinci sınıftaki bilgilerimizden de hatırlayacağımız sıfat fiiller olduğuna göre önündeki fiilimsileri nitelediği için bunlara da yine ne diyeceğim? Zarf diyeceğim. Çünkü ne demiştik bir önceki soruda? Zarflar fiil, fiilimsi, zarf ve sıfat türündeki diğer sözcükleri niteleyen sözcüklerdi. Bir damla yaş gibi ne yaptı? Gibi duruyor dedi. Durmak fiil olduğu için önündeki fiili niteledi. Yine zarf görevinde kullanılmış oldu. Adsız bir çiçek gibi parlıyorsa dedi. Parlamak fiilini niteledi ve yine bir zarf görevinde kullanılmış oldu. Eviniz kutu gibi küçük bir evdi. Kutu gibi küçük bir ev. Ne yaptı? Önündeki ismi niteledi. O zaman buradaki görevim ise ne olmuş oldu? Sıfat olmuş oldu ve cevabım E şıkkı olmuş oldu. Demek ki bana sorularda farklı bir görev ifadesini kullanırsa sözcüğün isim, sıfat, zarf hangi görevde kullanıldığına dikkat etmem gerekiyormuş. İsim çekim eki alan ünlemler ünlem olmaktan çıkarak adlaşır. Ünlemler neydi? Hemen kısaca hatırlayalım. Ünlemler coşku, heyecan, sevinç, kızgınlık, üzüntü gibi durumları belirtmemize yarayan sözcüklerdi. Buna göre hangi ünlem adlaşmıştır diyor. O zaman ben burada bir ünlem sözcüğü bulacağım ve üstünde çekim eki göreceğim. Uy uşağım diye başlardı annem her konuşmasına. Uy sözcüğü bir ünlemdir fakat herhangi bir çekim eki almamış. O zaman adlaşmadı. Vay, sekiz yıldır görüşmediğimiz kuzenim de buradaymış. Yine vay sözcüğü bir ünlemdir fakat ek almadığı için adlaşmadı. Ahı vahı bırakıp bir an önce toparlanmazsan olaylar daha da kötüye gidecek. Ahı vahı, ah vah sözcükleri birer ünlemdir ve ne almış? Burada birer çekim eki almışlar. Çekim eki aldığı için ne oldu? Adlaştı ve ünlem olmaktan çıktı. Artık isim oldu. Diğer cümlelerimize de bakalım. Doğru cevabımız C şıkkı fakat diğerlerinde ne vermiş? Tüh be diyerek yanımızdan hızla uzaklaştı Dilan öğretmen. Tüh be bir ünlemdir fakat herhangi bir çekim eki almadığı için ne oldu? Elemiş oldum. Of of diye diye akşamı buldun ama ortada iş namına bir şey yok. Of of yine bir ünlem sözcüğü fakat herhangi bir çekim eki almadığı için benim doğru cevabım olmadı.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde buna uygun bir örnek vardır? Ünlem olmayan kimi sözcükler cümlede ünlem olarak kullanılabilir. Şimdi ünlemler coşku, heyecan, sevinç, üzüntü bildiren sözcüklerde ünlem olmayacak ama cümlede ünlem olarak kullanılacak. Eyvah, ne yar ne yar kaldı, gönlüm dolu ahuzar kaldı. Eyvah sözcüğü bir ünlemdi ve benim cümlemde ünlem olarak kullanıldı. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Yine ey sözcüğü bir ünlemdi ve benim cümlemde ünlem olarak kullanıldı. Ah aklımdan ölümüm geçer, sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur. Ah sözcüğü bir ünlemdi ve cümlemde ünlem olarak kullanıldı. Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak, haykırsam kollarımı makas gibi açarak. Durun derken durmak sözcüğü bir fiildir. Ne yapmış? Emir kipiyle çekimlemiş ve uyarı cümlesi olarak kullanmış. Yani bir ünlem ifadesi olarak kullanmış. Fiili ben ünlem olarak kullandım. Ünlem sözcüğü olmadığı halde. O yüzden D şıkkı benim doğru cevabım oldu. E'ye baktığımızda ey suyun sesinden anlayan bağlar derken ey sözcüğü zaten bir ünlemdi. Bu cümlede de ünlem olarak kullanmış oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ama bağlacı pekiştirme anlamında kullanılmıştır diyor. Ama sözcüğünün bağlaç olduğunu verdi bize. Bakalım nerede pekiştirme olarak kullanılmış. Şık ama oldukça pahalı bir başka bir şapka beğenmiş. Şık ama oldukça pahalı. Buradaki ama sözcüğünün görevi düşüncenin akışını değiştirmek. Yani pekiştirme anlamından ziyade zıtlık bildiren iki kelimeyi bağlamak için kullanılmış. A şıkkı değil. Pekiştirme bir şeyi olduğundan fazla ya da olduğundan az göstermemize yarayan büyütme ya da küçültme anlamı olarak kullandığımız anlamda. Biliyorum faydası yok ama bir ümitle bekliyorum. Faydası yok ama bekliyorum. Yine iki zıt düşünceyi birbirine bağlamak için kullandım. Film çok uzun sürdü ama sonu oldukça şaşırtıcıydı. Yine sürdü ve şaşırtıcıydı. İki zıt fikri bağlamak için kullandım. Mimar Davut Ağa güzel ama çok güzel eserler bırakmış bize. Güzel ama çok güzel derken ne yaptım? Bunu pekiştirmiş oldum. Güzel daha da güzel anlamını ifade etmek için ama bağlacıyla bağladım. Sessiz ama kurnaz derken yine iki zıt durumu birbirine bağlamak için kullanıldı. Cevabımız D oldu. Soruyu çözerken de belki dikkat etmişsinizdir. Eğer ama bağlacını ben pekiştirme anlamında kullanıyorsam aynı sözcüğün tekrarını görüyorum. Güzel ama çok güzel. İyi ama çok iyi.
Gibi aynı sözcüğün tekrarı şeklinde pekiştirme yapmış oluyorum. Fakat amayı ben iki farklı sözcüğü bağlayacak şekilde kullanırsam zıtlık anlamı, birbirinin tezatı bir anlam ortaya çıkıyor. O yüzden o cümlelerde pekiştirme yapmış olmuyoruz. Verilen cümlelerde kullanılan ünlemlerin cümleye kattığı anlamlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Aa, bu kadar ısrar etmeyin canım. Yuh sana, gerçekten o arabayı kabul etmedin mi? Burada bir sitem var değil mi? Şimdi hemen soruyu çözmeden ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Sitem ve yakınma arasındaki fark. Eğer birinden olan şikayetinizi o kişiye belirtiyorsanız biz buna sitem diyoruz. Yani şikayet edilen kişi ile dinleyen kişi aynı. Yakınmada ise siz birinden duyduğunuz rahatsızlığı, şikayeti, problemi başka birine anlatıyorsunuz. Yani yakınmada birazcık dedikodu var arkadaşlar. Yakınmada şikayet edilen kişiyle dinleyen farklı. Yuh sana, gerçekten o arabayı kabul etmedim mi derken şikayetimi ne yaptım? Kişinin kendisine bildirdim. O zaman bu bir sitem cümlesi oldu. Hey, kendinize gelin artık hanımlar. Ne yaptım? Burada bir uyarıda bulundum. Kendinize bir çeki düzen verin, bir kendinize düzeltin dedim. Öf, şu canım ormanı nasıl da kirletmişler. Ne yaptım burada? Bir yakınma var. Kirleten kişilerden yakınıyorum fakat onların bundan haberi yok, beni duymuyorlar. Aa, bu kadar ısrar etmeyin canım. Bir bıkmışlık var, bir bıkmışım. Çok ısrarda bulunmuşlar bana. E şıkkını da eledim ama şaşkınlık bildiren bir ünlemle ne yapmadık? Yukarıdaki cümlelerde karşılaşmadık. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde ile sözcüğü bağlaç olarak kullanılmıştır? Bakın arkadaşlar, bu kazanım bizim için çok önemli. Çünkü ile sözcüğünü ben hem edat hem bağlaç olarak kullanabilirim. Ayırt edici birer noktamız var ve sorularda ile bağlaç edat sorularında sıklıkla karşımıza çıkan bir sözcük. O yüzden edat bağlaç ayrımını çok iyi yapmamız gerekiyor. Hemen hatırlayalım. Eğer ile sözcüğünün yerine ben bir ve sözcüğü getirebiliyorsam ve iki sözcüğü bağlama durumu söz konusuysa ve getirilirse biz buna bağlaç diyeceğiz arkadaşlar. Ama ben ile sözcüğünün yerine ve getiremezsem Ve cümleye vasıta araç anlamı katarsa ben buna edat diyeceğim. Hadi bakalım sorumuza. Zeynep'le ben birbirimizi çok iyi tamamlayan iki arkadaştık. Zeynep ve ben. Ne oldu? Cümleye Zeynep ve ben ifadesini getirdiğimde, yani ile'nin yerine V koyduğumda anlamlı bir bütün ortaya çıktı. O zaman ben bunun için ne diyeceğim? İle burada bağlaç olarak kullanılmış. Şunu diyecek öğrencilerim var. Hocam orada ile yok ki, L var. Ama ile sözcüğü edat da bağlaç da olsa ekleşebilir. Cümlede ek olarak lale eki olarak da karşımıza çıkabilir. Buna dikkat edelim. Susurluk'tan tarhana ile susurluk ayranı almayı unutmayın. Tarhana ve susurluk ayranı almayı unutmayın dedim. Yine ikisini birbirine bağladı. Bağlaç oldu. Öfke ile hırsla hareket eden insanın mahcupluk yaşayacağı muhakkaktır. Öfke ve hırs ve hareket eden insanın ne yaptı? Ne demiştik? Vasıta anlamı. Nasıl hareket ediyorum ben? Öfke ve hırsla. Öfke ve hırsla. Burada hareket ediş şeklim kullanılmış. O yüzden biz buna ne diyeceğiz? Edat diyeceğiz. Öfke ve hırs ve hareket eden insan V'ye getirdim, anlamsız oldu. Zaten buradan da ben bunun edat olduğunu ne yaptım? Anladım. Edebi yaşamına şiir ile başlayan sanatçı denemeleriyle tanınır. Şiir ve başlayan sanatçı dedim. Yine ne oldu? Burada ileyi edat olarak kullanmış oldum ben. Çünkü V getirdiğimde cümlem anlamsız oldu. Bir işe gönlünüz ve bağlanırsanız başarı kaçınılmazdır. Yine V getirdiğimde anlamsız oldu. Buna da ne diyeceğim ben? Edat diyeceğim. O zaman bir ve iki de bağlaç, diğerlerini de edat olarak kullanmış oldum. Cevabım da A şıkkı oldu. O zaman biz ile sözcüğüyle ilgili neyi bilecekmişiz? Cümlede hem edat hem bağlaç olarak kullanılabilirmiş. Yerine V getirebiliyorsam bağlaç, getiremiyorsam da edat olarak karşımıza çıkacak. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir sözcüğü ayraç içinde verilen türde kullanılmamıştır diye soruyor. Bir önceki soruda da konuşmuştuk. Hemen tür deyince aklımıza ne gelecekti? İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem gibi sözcük grupları gelecekti. Bir an tereddüt etmeden atıldı düşmana Ali Onbaşı. Bir an derken bir sözcüğü önündeki an sözcüğünü ne yaptı? Niteledi. İsmin niteliğini belirtti. İsmin niteliğini belirtiyorsa biz buna ne diyeceğiz? Sıfat diyeceğiz. Kimseye ihtiyacım yok. Bir sen olsan yeter. Buradaki bir sözcüğü sadece anlamında kullanıldığı için eğer bir sözcüğü cümlede sadece anlamında kullanılıyorsa biz buna ne diyeceğiz? Edat diyeceğiz arkadaşlar. Evlerden biri Necatigil'in güzel şiirlerindendir. Evlerden biri. Ne yaptı? Ev sözcüğünün niteliği, yani evi nitelemiş oldu. Evin yerine kullanılmış oldu. Evin yerine kullanıldıysa biz buna zamir diyeceğiz.
Bir küçük çocuğa bir ablasına bakıyordu. Bir ona bir ona derken ne yaptı? İki sözcüğü birbirine bağladı. O zaman burada bağlaç görevinde kullanıldı. Annemle bu konuda bir düşünüyoruz. Nasıl düşünüyoruz? Bir, yani aynı düşünüyoruz anlamında. Bu anlamda olduğu için buna da zarf diyeceğiz. Cevabımız da ikinci cümle olacak. Çünkü ikinci cümlede bir sözcüğünü isim olarak değil edat olarak kullanmış. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ünlem kullanılmamıştır? Korku, heyecan, kızgınlık, sevinç, üzüntü gibi durumları bildiren sözcükleri biz ünlem diyorduk. Hala doludur bahçeler en tatlı sesinle, bir gün bir uzak hatıra özlersen o yazdan. Hala doludur bahçeler diye başlayan bir şiirimiz var. Devam edelim. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu son fasıldır. Ey ömrüm nasıl geçersen geç. Ey diye bir seslenme var, ünlemdir. Gönlümle oturdum da hüzünlendim o yerde. Sen neredesin ey sevgili yaz günleri nerede? Ey sözcüğü yine ne olarak kullanıldı? Ünlem. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Ya ya. Bunları ne olarak kullandım ben? Ünlem olarak kullandım. Yürü be hey Bulgar'da, be hey, hey, bire gibi ifadeler zaten ünlem bildiren ifadelerdi. Cevabımız da A şıkkı olmuş oldu. Bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur diye soruyor bana. Edat, isim tamlaması, ünlem, bağlaç, durum zarfı. Ah söyle kardeşim, söyle Ali. Ah derken ne yaptık? Bir tane ünlem kullandık. C şıkkını eledim. Söyle de gitsin köyüne kadar. Dağların berisinde ekmek parası. Ne parası? Ekmek parası isim tamlaması gördüm gitti. Söyle de gitsin derken bağlaç olan da de her zaman ayrı yazılır demiştik. Burada bir bağlaç da bulduk. Dağların ötesinde deniz var diye şiirimiz. Berisinde derken beri kelimesi yine bizim nedir? Ee, dağların berisi derken bir isim tamlaması kurmuş burada da. E kadar ifadesi var burada. Edat olarak kullanılmış ama cümlede durum zarfı yok. Hemen hatırlayalım. Durum zarfı olması için ne gerekliydi? Fiil türünde bir sözcük ve o fiili nasıl sorusu sorulduğunda cevap verecek bakımdan niteleyen sözcükler gerekliydi durum zarfı için. Cümlelerin hangisinde yalnız sözcüğü farklı bir görevde kullanılmıştır? Şimdi görev sorularında ne hatırlayacağız demiştik? İsim olarak kullanılabilir, Zarf olarak kullanılabilir, edat olarak kullanılabilir, bağlaç olarak kullanılabilir ve sıfat olarak kullanılabilir yalnız sözcüğü. Şimdi cümlelere bakacağız. Böyle bir evde yalnız oturman sakıncalıdır. Oturmak sözcüğünü nitelediği için nasıl oturmak? Yalnız oturmak. Fiili niteledi. Fiili nitelediği için biz buna zarf diyeceğiz. Böylesine temiz bir havayı yalnız burada bulabilirsiniz. Yalnız sözcüğü sadece anlamında kullanılırsa edat demiştik. Bu toplantıda yalnız kalacağını biliyordum. Yalnız sözcüğü kalmak sözcüğünü niteledi. Fiili nitelediği için yine ne oldu? Zarf olarak kullanıldı. Bu görüşü senin yalnız savunman sadece etkili olurdu. Nasıl savunman? Yalnız savunman yine önündeki fiili niteledi. Fiili nitelediği için zarf oldu. Bu sorunu yalnız çözmek istemen yerinde bir karardır. Nasıl çözmek? Yalnız çözmek. Önündeki fiilimsiyi niteledi. Yine zarf olarak kullanılmış oldu. Ama B şıkkında edat olarak kullandım. Doğru cevabım B şıkkı oldu. Farklı bir görev dediği için. Kadar sözcüğü cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır diye soruyor. Hemen bakalım. Dev kadar bir adam dikilme, dikilivermesin mi karşımıza? Dev kadar bir adam. Ne anlamı kattı burada? Abartma anlamı kattı. Değil mi cümleye? Dev kadar bir adam durumu büyüttü. üç saat kadar uğraştık derken burada yaklaşık anlamı var. Yaklaşık üç saat. üç saate yakın bir süre uğraştık anlamında. Ağabeyim kadar çalışkan olmasam da çalışmayı severim. Ağabeyim kadar. Ne yaptı? Abisi ve kendisini karşılaştırdı. O zaman buradaki kadar cümleye karşılaştırma anlamı kattı. İkisini kıyasladı. Abisi ondan daha çalışkan. Cevabım C oldu. Ama D ve E şıkkına bakalım neler vermiş anlam olarak. Bir elbise için bu kadar heveslenmek, bu kadar zarf anlamında e, kullandığı cümlede bu kadar heveslenmek. Yani heveslenme miktarını miktar anlamı kattı cümleme. Bu alışkanlığı bırakana kadar e kadar burada zaman anlamı kattı kadar sözcüğü. Cevabımız da C şıkkı olmuş oldu. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi bağlama görevi üstlenmemiştir? Bağlama görevi üstleniyorsa bu sözcük bağlaç olmalı arkadaşlar. Hangisi bağlama görevi üstlenmedi? O zaman bağlaç olmayanı bulacağım.
Sardunya odanın yalnız bu köşesinde kullanılıyor. Yalnız sözcüğü sadece anlamında kullanılırsa edat demiştik. A söz şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Diğerlerine de bakalım. O bize katılmayacak çünkü hastalanmış. Katılmayacak, hastalanmış. İki sözcüğü birbirine bağladı, bağlaç. Yorgunum ama sizinle geleceğim. İki sözcüğü birbirine bağladı, bağlaç. Hemen soğumuş. Halbuki yeni kapattım. Kapattım, soğumuş. İkisini birbirine bağladı, bağlaç. Madem ki isteklidir, bulur bir çaresini. Madem ki istekli, çaresini bulur. İkisini birbirine bağladı, bağlaç. Fakat A şıkkında ise ne kullanılmıştı? Edat kullanılmıştı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı bir edatla sağlanmıştır diye soruyor bize. Neden böyle bir karar verdin? Neden verdin? Ne yaptı? Burada neden diye bir edatımız yok bizim. Gitti. Sebep sorduğu için tabiatı ondan daha iyi kim anlatabilir? Kim sözcüğü bir zamirdir arkadaşlar. Ne yaptı? Zamirle sağladı soru anlamını. Hangi güzergahı kullanacaksın derken hangi sözcüğü önündeki niteledi? Soruyu sıfatla sağladı. Gözleri her şeyi söylüyor olabilir miydi? Mı mi soru edatı. Bunu asla unutmayacağız demiştik. Eğer mı varsa bir soru cümlesinde soru anlamı soru edatıyla sağlanmış diyeceğiz. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Edatla soru anlamını sağladık. Kaç kere alacaksın derken fiili nitelediği için burada da zarfla soru anlamını sağlamış olduk. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bağlacın yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Şu ana kadar sizinle bağlaçla alakalı bir sürü soru çözdük. Ve özellikle D D bağlacının üzerinde çok fazla durduk, ayrı yazılıyor diye. Bağlaçlar sözcüklerden ayrı yazılır arkadaşlar. Hangisinde yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum.